Deprem gerçekten bizim sektörü de çok derinden etkiledi. E, tabii hem depremin etkisi, Rusya-Ukrayna krizi, özellikle son dönemde e, İsrail-Filistin gerginliğine rağmen e, Türkiye turizmi geçen yıla oranla e, yaklaşık yüzde on beşin üzerinde bir büyümeyle yılı kapatacak. Dolayısıyla bizim tüm sıkıntılara rağmen, zorluklara rağmen e, iyi kapatacağımız bir yıl oluyor. Kolay bir yıl olmadı ama sonucunda e, geçen yıla oranla iyi bir yıl olduğunu söyleyebilirim. Bizim için önemli olan iki bin on dokuzun üzerinde bir rakamla kapatmamız biz için son derece önemliydi. Çünkü biz hep iki bin on dokuz yılını referans alırız. E, büyük ihtimalle bu yıl itibariyle artık iki bin yirmi üç rakamlarını referans alarak Türkiye turizminin geleceğini konuşmuş olacağız. Aslında her ikisinde hem gelir anlamında da hem turist sayısı anlamında da iki bin on dokuzun üzerinde gerçekleşiyor. Yani hem turist sayısında hem gelir anlamda en iyi yılımız oluyor iki bin yirmi üç yılı. Tabii Türkiye turizmi gerçekten çok ciddi bir ivme kat etti. Dünya Turizm Ligi sıralamasında ilk dörtte yerleşti Türkiye. Biliyorsunuz hep ilk altıdaydı ama Özellikle bu yıl itibariyle ilk dörtün içerisinde. Dolayısıyla Türkiye artık bir dünyada kendini kabul ettirmiş bir turizm ülkesi, bir turizm markası. E, biz şunu çok net olarak görüyoruz. Yani bölgemizde herhangi bir siyasi ve ekonomik bir gelişme olmadığı sürece biz iki bin yirmi dört yılının iki bin yirmi üçten de daha iyi olacağını düşünüyoruz. Tabii pandemiden sonra şunu öğrendik. Yani gelecekle ilgili bir öngörüde bulunmak gerçekten zorlaştı son dönemdeki gelişmelerden dolayı. Biz şu anki verilere göre iki bin yirmi dört yılının iyi olacağını düşünüyoruz. Tabii e, bir rakam vermek şu an için çok e, gerçekçi değil. Biraz daha iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreğinde daha net bir tabloyla karşılaşmış olacağız. Tabii Türkiye turizmi artık sadece bir bölgenin ağırlığı değil de tüm turizmin ülke satına yayınladığı bir turizm politikası, bir turizm stratejisi e, yürütülüyor. Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı esasında Türkiye turizminin tüm bölgelerinin gelişmesi amacıyla aslında kurulmuş e, bir yapıda ve bu, bu amaçla e, görevlenmiş. E, dolayısıyla biz Akdeniz bölgesi, Ege bölgesi, Marmara bölgesi ile beraber işte Karadeniz bölgesi, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu gibi bölgelerde de turizmin gelişmesi için çok ciddi çalışmalar yapılıyor. Dediğim gibi Türkiye bir hazinenin üzerinde yaşıyor. Çok ciddi kültürel değerlerimiz, kültürel varlıklarımız var. Deniz, güneş, kum zaten bizim vazgeçilmez üçlümüz. Ama bunun yanında sahip olduğumuz doğal ve kültürel varlıklar Türkiye'nin seksen bir ilinde de turizm yapmamıza olanak sağlıyor. Bizim beklentilerimize karşılık veren pazarlar oldu. Mesela İngiltere pazarının büyüyeceğini öngörüyorduk. Bu yönde çok ciddi çalışmalar yapılıyordu. O oldu. Özellikle Antalya bölgesinde Polonya pazarı çok ciddi bir ivme kaydetti. Dolayısıyla bu pazarlar biz son beş yıldır çok ciddi çaba ve emek harcayarak hem kamunun hem bakanlığın hem özel sektörün, sivil toplum örgütlerinin beraber çalışarak geliştirmek istediği pazarlar ve bunların yavaş yavaş e, netice verdiğini, sonuç verdiğini, olumlu sonuç verdiğini görüyoruz. Bu açıdan da mutluyuz açıkçası.
Beklentilerimize göre oldukça iyi bir sezon geçirdik. Dünyadaki ve ülkemizdeki bir takım olumsuzluklara rağmen gerçekten e, hedeflerimize ulaştık. Özellikle Almanya ve Rusya ağırlıklı olmak üzere dünyanın birçok ülkesinden misafirimizi ağırladık. Oldukça da memnunuz. Ülkemizde ve dünyada yaşanan olumsuzluklara rağmen beklentilerimize ulaştık. Çünkü bulunan konuma göre değerlendirmek lazım. Onun için de oldukça iyi diyebiliriz.
iki bin yirmi dörtten beklentilerimiz oldukça fazla. Dünyadaki olumsuz gelişmelere rağmen şu anda Rusya ve Almanya pazarındaki satışlar oldukça iyi gidiyor. Bizim beklentimiz iki bin yirmi üçten daha iyi olacağı kanısındayız. Özellikle Almanya ve İngiltere'deki artışların çok fazla olduğunu tur operatörlerinden bilgilerini alıyoruz. Onun için de bu konuda ümitliyiz. Polonya pazarı son üç yıldır büyük bir atağa geçti ve oldukça gelir düzeyi açısından da o konuda da memnunuz ve bu yılda gelen bilgiler daha çok Polonya pazarının yükseleceği konusunda. Yurt dışından gelen her döviz bizim için çok değerli, ülke ekonomisi için de değerli. Şu anda yüzümüzü güldürüyor diyebiliriz.